Bye. Biraz kendimi yorgun hissediyorum. Uzansam ayıp olmaz değil mi? Yok canım olur mu öyle şey? Uzan tabii. Dinlen. Neler yaşadın hastanede? İki canlıyım ben sonuçta. Yorulmuşsundur. Şimdi güzel oldu. Gelsene sen de. Geleyim. Gel bakalım. Hissettin buraya gelince, özlemiş misin burayı? Hala sözleşmeli karınmışım gibi, İki yabancıymışız gibi. Haklısın, İki yabancıydık burada bir zamanlar. Ama sana burada aşık oldum. Bunu da unutmamak lazım. Neden kendim buraya ait hissetmiyorum hiç Ferit? çok normal. Kabul etmediler seni, kabul görmedin, anlayamadılar, sevemediler. Ama bundan sonra her şey daha güzel olacak, daha iyi olacak. Çünkü artık sadece benim için değil, konaktaki herkes için vazgeçilmez oldun. Geçti olsa anladılar kıymetini sonunda. Benim için en kıymetli olan sensin. Bir de bebeğimiz. Yavrumuzu büyüteceğimiz evimiz daha çok heyecanlandırıyor beni. Odasını görmek için o kadar sabırsızlanıyorum ki. O kadar güzel yapmışsın ki babası. Teşekkür ederiz. Ne demek? Ne demek rica ederim. Hastanedeyken sürekli rüyamda gördüm bebeğimi. Kavuşmak için zaman nasıl geçecek bilmiyorum. Keşke kavuşmak için sadece zamanın geçmesi yetse. Bazen insanın karşısına... ...hiç hesapta olmayan... ...ödemesi gereken bedeller çıkıyor. Hayat çok garip. Yeterince bedel ödedik biz. Yeterince acı çektik. Mutluluğu hak ettik. Yavrumuzu hak ettik. Artık kavuşma zamanı Ferit.. Artık mutlu olma zamanı.. Biz nasıl seninle kavuştuysak.. Bir gün ona da kavuşacağız.. Ondan sonra hep birlikte mutlu olacağız.. Dayı dayı yaşayacağız birbirimizi.. Çok garip. Bazen acı bazen tatlı. Her şey hazırlıklı olmak lazım. Her şey bizim için. Yeterince acı çekmedik mi Ferit? Acıya doyduk artık bence. Sana gücümün yettiği her mutluluğu yaşatmaya hazırım ben. Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok Ayşe. Seni o kadar çok seviyorum ki. Nefes aldıkça hesapta olmayan acılar çıkıyor karşımıza. İnsanız sonuçta. Her şey bizim için. Konuşmamız gereken ama konuşamadığımız. Boğazımızı düğümleyen Söylemeye güç yetmeyen... ...çaresi olmayan acılar. Ne yapacağımızı bilmediğimiz... ...nasıl söyleyeceğimizi bilmediğimiz acılar. Yaşamak böyle bir şey galiba. Ferit. Kötü. Kötü bir şey mi var Ferit? Niye sustun? Ferit. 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 Bebeğim yaşıyor değil mi? Yaşıyor değil mi? Susma Ferit. Ferit konuş lütfen. Ferit. Ferit bir şey söyle. Bebeğim yaşıyor değil mi? Karnım değil <laughs> Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Hakkız. kız. Yürüyesin. Zamanı tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir. Ölürse kayanın kan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi? Kimin gök Kaan'ı olacağını Çin imparatoruna soracak değiliz. Elbet kaya çok iyi bir kan olacaktır köyü er meydanında başa ama altın eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök kanlığını biz yönetiriz. Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahta gözü yok? Batuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kan olurdu. Aklı yok, aklı olsa eli yok, eli olsa ayağı yok. Benden kan olur ondan kan olmaz. Ya yana ger, okunu atar kız. Okun düştüğü yer yazgın olsun. Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.